Bankalardan uzak durmak isteyen arkadaşlarımız var. Özellikle faizsiz olduğu için zaten ödeme planı çıkarırken sağ olsun arkadaşlar yardımcı oluyorlar. Kendim belirlediğim rakamı kendim belirlediğim taksitlerle ödeyebilme imkanı sunduğu için tabii ki tavsiye ediyorum. Kübra Hanım ve Melek Hanım, onlara da ayrıyeten sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Şubede uygun taksitlendirme yaptılar. Şöyle benim ödeyebileceğim maksimum tutar söyledim. Ben onlara hani dedim buraya kadar ödeyebilirim. Zaten yani sıkılmadan ödeyebileceğiniz bir tutar olsun dediler onlar da. Yani memnunum şu an. <laughs>
Girdik, evimizi de aldık çok şükür. Şimdi arabamızı da aldık. Birevime girmeseydik hiç alamazdık.
Şu an çok rahatım. Evimi aldım, arabamı aldım.
Züleyha Hanım olsun, Seyfinur Hanım'a da çok teşekkür ediyorum.
Tabii arkadaşlar çok ilgililerdi. Özellikle İbrahim Bey, Ahmet Bey, Baran Bey, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Şöyle tapuyu da paylaşabilirim. Ben aldım, sizlere de tavsiye ediyorum.